Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi <laughs> soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Balkona çıktım şimdi, Bafra'dayız. Dün burada kaldık arkadaşlar. Dün biliyorsunuz misafirlerimiz vardı. Bugün de biz misafirliğe gittik. Yani ailenin diğer geri kalan bütün herkesi gezdik, dolaştık arkadaşlar. Güneş çok fena <laughs> şey yapıyor. Hiç gözlerimi açamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi kayınvalidemler 6 kardeş, kayınbabamlar da 6 kardeşler. Yani öyle olunca gezilecek bayağı bir yer oldu. Sağ olsunlar, hepsi de çok güzel bizleri misafir ettiler. Zaten malum Karadeniz insanı misafirperverliğiyle. Yani tüm Türkiye öyle ama Karadeniz insanı gerçekten <laughs> daha bir ayrı cana yakın oluyorlar. Onun için herkesi böyle bir hemen bir girdik, gördük. Bir tek Mehmet Ali'nin dayısı kaldı. O da çarşıya gitmiş, onu göremedik. Artık neyse selamımızı iletirsiniz dedik. Yani öyle geliniyle oğluyla onlarla oturduk birazcık. Şimdi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bizim Almanya'da Mehmet Ali'nin akrabasının kızı vefat etti demiştim. Onlar şimdi tesadüfen arkadaşlar işte gönül kalp kalbe karşıdır diye boşu boşuna dememişler. Onların kızının mevlidi okunacakmış bugün. Artık ben çok yorulduk. Her evden eve bir de sıcak. Çocuklar da acıktılar dedim. En iyisi ben eve gideyim, çocukların karnını doyurayım. Şimdi makarna suyu koydum. Makarna yapacağım. <laughs> Tatilci menüsü. Makarna yapacağım şimdi. Onlar da mevlide gittiler. Mehmet Ali, kayınvalidem ve kayınbabam. Onlar da mevlide gittiler şimdi. Onlar mevlidden gelene kadar ben çocukları doyururum. Daha sonra çıkarız belki biraz daha. Ama dedim şimdi size de bir açılış yapayım. Balkondayım. Balkonda kuruyan çamaşır ne kadar güzel bir şey ya. Yemin ediyorum size bayılıyorum. Şöyle dışarıya seriyorsunuz ya. Bir dakika göstereyim size de. Kameranın da beni göresi tuttu. Bir dakika. Neyse olmadı arkadaşlar. Balkonda çamaşırım vardı. Şöyle arka tarafımı göstereyim. Balkonda çamaşırım vardı. Şimdi onları hemen indireceğim. Giderken sermiştim. İnanın biz gelmeye 2 saat falan oldu herhalde. 1.30'da çıkmıştık. Şu anda saat 5 ve anında kurumuşlar yani. Ve yağlı kıyafetleriniz varsa böyle yağ lekesi olan güneşe serin arkadaşlar, anında gidiyor. Islakken güneşe koyun, o güneşin etkisiyle o yağ lekesi hemen yok oluyor. Yani bunu deneyin mutlaka. Gerçekten çok güzel bir şey. Bir de böyle beyazlarınız sanki daha güzel beyaz oluyor. Zaten Türkiye'de yıkanan çamaşırların beyazlığına asla söylenecek laf yok ama böyle çamaşırlarda da yağ lekesi falan varsa mutlaka güneşe koyun, kurutun. Şimdi ben de çamaşırlarımı topluyordum sabahki serdiklerimi. Onun için dedim buradan balkondan size bir şey açılış yapayım. Perdesini kapatacağım. Evin içine güneş girmeye başlamış. Parklar maalesef sabah çocuklarla bir tur parka çıktık. Parklar hala güneşli, o yüzden parka çıkamıyoruz. Ama o arada da dedim işte yemeğimizi yiyelim. Hem de ben çamaşırlarımı toplayayım. Şöyle.
Buranın aşağısının manzarası da çok güzel. Biz önceden bu dış peyzajı bu kadar değildi. Bayağı orayı da çoğaltmışlar. Durun size balkondan da buradan görüntüyü göstereyim hemen. Bakın mesela biz en son geldiğimizde bu ev buradaydı. Bu hala vardı ama şurası da böyle yıkıntı bir yerde. Oraya bile böyle güzel bir ev yapılmış. Ondan sonra aşağıdaki peyzajı da göstereyim size arkadaşlar. Hani bu şeyler vardı, şu çadırvan mı deniyor bunlara? Şurada bu falan vardı ama bayağı güzel çiçekler falan ekmişler. Oranın yolunu düzeltmişler, kenarları. Yani çok güzel olmuş. Şu park da vardı bizim en son geldiğimizde. Hatta çocuklar burada oynamayı seviyorlar. Az daha gölgelik gelsin. Çocuklarla yine karınlarını doyurduktan sonra çıkarız. Yani bu dış cephe olayı çok güzel olmuş burada. Şurada mesela şu ev hiç yoktu. Bu ev hiç yoktu. Buradan ağrı cami falan gözüküyordu. O da yeni yapılmış. Yani baya baya buralarda faaliyetlenmiş. Burası tamamen çarşının içi arkadaşlar. Samsun Bafra çarşının içi. Bir de burada iyi olan ne biliyor musunuz? Birinin evine gidiyorsunuz ya. Mesela oraya gidiyorsunuz. Onun etrafındaki evlerde mutlaka akrabalardan 3-5 tanesi daha oluyor. Hemen onlara da uğruyorsunuz. Mesela şimdi buradan çıkıyorsunuz. Şu ilerideki evin, şu evin arkasındaki ev dünkü gittiğimiz Süt ablanın evi. O hemen burada oturuyor. Biraz ilerisinde bir başka abla oturuyor. Onun kız kardeşi oturuyor. Süt ablanın kız kardeşi oturuyormuş orada. Onun yeni evini mesela daha hiç görmedik. Ondan sonra cami hemen şu alt taraftaymış. Yürüyerek de gidilebiliyor ama kayınvalidem yürüyemediği için, yani çok uzun yürüyemediği için belinden dolayı. Onlar mesela şimdi arabayla gittiler ama hemen yürüme mesafesinde. Muhtemelen kayınbabam yürüyerek gitmiştir. O bizimle bugün çıkmadı. Hava sıcak, ben şimdi dayanamam o kadar dedi. Onu evde bıraktık çıktık. Yani o mesela Mevlid'e öyle gitmiş. Öyle de bir güzelliği var yani. Her gittiğiniz yerde bir stop yapıyorsunuz. Arabayı bir yere park ediyorsunuz. Ondan sonra 4-5 kişiyi birden ziyaret ediyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz. Güzel yani o yönden. Evet, şimdi içeriye gireyim. Vallahi çok sıcak ya. Beynime işledi resmen. Şu perdeyi de çekelim de. Ah. Odanın içi de birazcık havalansın. Birazdan çamaşırımı da toplar sererim, aman katlarım ama. Şimdi hemen bir mutfağa bakayım. Makarna suyum kaynamış olabilir. Şöyle suyumuz kaynamış, hemen makarnamı da yapayım.
Bugün sabah dışarıya çıkmadan önce odamı da temizledim arkadaşlar. Dün vaktim olmadı. Sabaha kadar da zaten hiç doğru düzgün uyumadım. Dün misafirlerimiz gittikten sonra Yusuf Selim birazcık rahatsızlanmıştı. Onu da zaten söylemiştim. Yani ne olduğunu biz de anlayamadık. Birden böyle ağlamaya falan başladı. Artık öyle olunca da hiçbir şey yapamadım. Sabaha kadar da çok bir güzel uyuduğumda söylenemez. O yüzden sabah kalkar kalkmaz hemen odamı temizledim. Dolapların içini sildim. Valizimizi yerleştirdim. Arkadaşlar 3 gün kalacak da olsak valizin içinden giyinmek, valizi ortada bırakmak kadar kötü hiçbir şey yok. Onun için dedim artık oradan alır tekrar valize yerleştiririm diye. Hem de neyin yıkanacağını daha iyi biliyorsunuz. O yönden daha rahat ettim şu anda. Hemen halıları kaldırdım biliyorsunuz. Benim alerjim var. Öyle duramıyorum pek halıyla. Yani bu yüzden de odam temiz yani. Odamdan yana bir sıkıntım yok. Kimsenin de düzenine karışacak değilim. O yüzden fazla sadece kendi odama elledim. Başka bir yerlere ellemedim. Kayınvalidemin de kendine göre bir düzeni var çünkü. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi hemen bir makarnamı yapayım. Oradan sonra gideyim. Aa, bu arada durun size bir şey daha göstereyim. Sabah namazdan sonra arkadaşlar kayınvalidemle kayınbabam bahçelerine gitmişler. Onların bahçelerinde de böyle sebze meyve ektikleri bir yer var. Oradan sebze meyve toplamışlar. <laughs> Kayınvalidem diyor ki size diyor biber getirdim, biber patlıcan getirdim diyor. Ben de zannediyorum 2-3 bir şey. Bir baktım koskocaman ekmek leğenini doldurmuş getirmişler. Sabah serinlikteyken demiş kayınbabam gidip gelelim diye. Artık oradan domates, patlıcan, biber falan alıp gelmişler. Alt tarafı da daha domates dolu. Acı değil. Hepsi tatlı arkadaşlar. Yani mesela şunlardan çok güzel dolma olur. Aa, fasulye de var. Yani bayağı bir şeyler toplamışlar sabah bahçeden. Oh. Armut toplamışlar. Armutları da, armut ağaçları da var. Armut da toplamışlar. Yani bahçe bayağı bayağı faaliyette bu sene. Gerçi geçen sene de çok şey yaptılar da. Karpuz falan ektik diyordu. Yani bahçe güzel bir nimet şimdi. Ama bizimkilerin şey ihtimalleri yok. Yani mesela hani burası çok sıcak oldu gel bahçeye gidelim gibi bir şeyleri yok. Aynı düzlükte olduğu için hani buraya çok uzakta değil bahçeleri. Ekip diktikleri yer yani. Onun için hani böyle bir serinletecek şeyi yok. Onun için mecbur ya akşam serinliğinde gidiyorlar ya sabah namazdan sonra gidip geliyorlar. Yani öyle gün içerisinde gidelim de orada serinleyelim gibi bir şansları yok. Onun için daha çok Atakum'a kaçıyorlar böyle çok sıcak havalarda. Bugün de 31 derece. Yani bakalım.
Daha bugün bize neler getirir? Akşam oldu bile. Sabahtan beri yani oradan oraya oradan oraya gidince hiç video başlatamadım. Dedim şimdi başlatayım da bari sizlerle de birazcık sohbet edelim. Hiç yorumlarınızın çoğuna cevap veremiyorum arkadaşlar. Vakit buldukça hepsini yapmaya çalışıyorum. Videolarım, internetim çok kötü. Halbuki en iyi firmadan en yüksek interneti almama rağmen internetim bir türlü videoları hochladen etmiyor. Yani yüklemiyor arkadaşlar. O yönden çok mağdurum. Yani biraz böyle zaman olarak artık zamanını tutturamıyorum. Ne zaman denk gelirse o zaman yüklüyorum. Artık kusuruma bakmazsınız lütfen. Şimdi. Evet. Hemen çocuklara da bir iki bir şey çıkartayım. Biraz domates, salatalık falan doğrayayım. Ondan sonra onların karnını bir doyuralım. Evet. Bir park klasiğine daha hoş geldiniz arkadaşlar. Çocuklarım.
İnecek mi?
İnecek misin? Hadi in bakalım. Yusuf Selim şuraya asılacağına seni döndürelim mi?
Anne.
Bak bir Hifa nasıl dönüyor şimdi burada. Gel buraya tutun. Gel buraya tutun.
Anne. Şurada birisini buldum. Birlikte aynı.
Hadi bakalım sallayayım mı seni? Gel bak.
Anne.
Arkadan mı sallayayım? Böyle sallasam ben de seni görsem olmaz mı?
Anne.
<laughs> İyi hadi öyle yapayım. <laughs> Efendim? Seni yaramaz seni. Arkadaşlar bu arada felaket bir şekilde sivrisinek var. Dün inanın arabadan indik A101'den geldikten sonra eve gidene kadar her yerimizi haşladılar yani o derece. Çocuklar sabaha kadar kaşındılar. Şimdi biz de Mehmet Ali'yi bekliyoruz. Çarşıya götürecek. Bak parmağımı sivrisinek ısırdı şu anda. <laughs> Ben de diyorum bu yanan ne? Kırtasiyeye gideceğiz arkadaşlar. Hifa'nın biraz canı sıkılıyor. Burada internet de yok malum. Dışarıya da sadece işte belirli saatlerde gidebildiğimiz için kırtasiyeye gideceğiz bugün. Bakalım. Kaç gündür baba beni kitapçıya götür, baba beni kitapçıya götür. Şimdi Mehmet Ali de dedi hazır ben gelmişken gidelim diye. Oraya gideceğiz şimdi.
Dedik Mehmet Ali yukarıdan eşyalarını alana kadar en azından ben de çocukları birazcık sallayayım. Arkadaşlar Mehmet Ali geldi, şimdi çarşıya geldik. Bu yorgun savaşçı bugün bir de <laughs> seruma gitti. Arkadaşlar annemler hastalanıyorlar Türkiye'de, gidin bir serum vurdurun diyorum. Daha bir kere ikna edemedim. Bu sefer de Mehmet Ali'yi de ikna edemedim. Mehmet Ali'yi de kayınbabama şikayet ettim. <laughs> Baba dedim bu gece sabaha kadar ateşleniyor. Bunu bir seruma götür. Bugün resmen yaka paça <laughs> seruma gitti Mehmet Ali.
Kızım. Ya da ben azıcık işe gideyim de geleyim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Kötü.
<laughs> Bebe power nap saçmalama, niye kötü olsun?
Çünkü böyle insanı böyle hastaneye gitti mi böyle ben hastayım gibi psikolojik bir...
Tamam da sen oraya serum almaya gittin. Başka bir şey için gitmedin ki.
Burada nedir oğlum?
Sonunda birini gönderebildim <laughs> seruma. Kendim de gitmiyorum ama bunlardan birini illa göndereceğim. Neyse şimdi çarşıya geldik. Arabamızı park ettik. İniyoruz arkadaşlar. Bakalım nerelere gideceğiz, ne yapacağız.
İyice de öne gidebilirim.
Biraz dedik gezelim. Arkadan yavaş.
Baba.
Tam Türk ya. Bu adamlar niye Türkiye'ye gelince böyle ayak uyduruyorlar? Almanya'da da kemerinizi bağlayın. Öyle gezmeyin, böyle gezmeyin.
Baba.
<laughs> Hadi bakalım iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bizim her sene illaki uğradığımız bir kitapçımız vardı. Yani Hifa'yla çok severek geldiğimiz bir kitapçıydı. Şimdi oradan Yusuf Selim'e göre kitaplar almaya geldik. Şimdi ben kitap okuduğum zaman Yusuf Selim'e Hifa'da çok ilgisini çekerek dinliyor. Ve burada birkaç tane gördük. Bir de Küçük Prens'in kitabını çok istiyordum. Ondan aldım bir tane. Şimdi bunları kabus gören yarasa. Yani bunlar çocukların dikkatini çekeceğini sanıyorum. Her zaman yanında olacağım.
Anne bulamadım kalemi.
Ağır aksak. Ay çok güzeller şu anda. Yani eve gider gitmez Yusuf Selim'e bir kitap rafı yapacağım. Anneciğim ne yapacaksın onu? Herkes başka bir dertte. Ben kitap alayım diyorum. Bu da top bulmuş kendine. Yani böyle kitaplar buldum şu anda. Çok güzel de bilgilendirdiler beni o yüzden. Çok mutluyum yani şu anda buradan Yusuf Selim'e kitap alıyorum. Yusuf Hifacığım.
Hı?
Bak bir tane kitap aldım Yusuf Selim'e. Kabus gören yarasa.
Aha, çok
Bunları her gün birer okuyabiliriz bak. Her zaman yanında olacağım.
Onu şunu verir misin?
Bunları tutsana bir bu ikisini de. Tam yeter herhalde, bir onları okuyalım sonra bir daha alırız.
Görüyor musun kızım?
Baba.
Tamam. Tamam oğlum.
Arkadaşlar akşam pasta yiyeceğiz. Kayınvalidemlerle pasta yiyelim dedik. Şimdi pasta almaya geldik. Hangi pastayı aldığımızı artık eve gidince <laughs> gösteririm size. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Pasta, şöyle bir çikolatalı pasta aldık arkadaşlar. Yanına Hifa'nın canı ekler çektiği için şöyle bir iki tane de ekler aldık. Yusuf Selim de şöyle kurabiye istedi. Bir iki tane de kurabiye aldık arkadaşlar. Şimdi çay koydum. Çay da demleniyor. Ondan sonra hemen pastanın servisini yapacağım ben de. Yani biraz keyif yapalım dedik. Bugün akşam evde kalalım. Hiçbir yere gitmeyelim. Dinlenelim. Yarın sabaha erken kalkalım diye düşündük. Yani çocuklar da her gün geç yatıyorlar. Öyle de pek içime sinmedi. Onun için bugün günü böyle söndürüyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen pastalarımızı keselim. Sonra bu küçük oğlan pasta yesin.
Nein, da.
Olur mu? Kurabiye yiyeceksin. Olur. Kurabiye de yiyebilirsin. Hiç sorun değil. Evet arkadaşlar, pasta, çay faslı bittiğine göre artık yatak faslını ortaya getirebiliriz. Şimdi çocukları yatağa hazırlayacağım arkadaşlar. Bugün o kadar güzel kitaplar aldım, anlatamam size. Yani böyle orada bizi yani bana yardımcı olan kız o kadar tatlıydı ki, bayan, kadın artık <laughs> o kadar tatlıydı ki yani onun bana tavsiye ettiği bütün kitapları alabilirdim. Ben biraz öyleyim arkadaşlar. Karşımdaki insanın <laughs> bana yaklaşımına göre her şeyi alabilirim. <laughs> Anlatamam size. Yani bir de benim için böyle kitabın dışı, ondan sonra o kadar önemli ki o içindeki resimlerin kalitesi o kadar önemli. Yani bir hikaye kadar inanın bu detaylarda benim için çok önemli. Ve aldığım kitapların çoğu çok güzeldi. Çoğunu da dediğim gibi oradaki kız tavsiye etti. Yani şey dedi, çocuklara masalları korkutmadan, mesela kırmızı başlıklı kızın masalını aldık. Ama böyle çocuklara korkutmadan öğreten bir şey kitapmış. Yani onun için çok şu anda kendim heyecanlıyım. Çocuklara okuyacağım biraz sonra. Yani onları şimdi hemen bir yatağa hazırlayayım. Mutfağı falan toparladım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yatak saati, artık çocukları yatırabilirim. Kendim de hemen bir makyajımı sileceğim. Artık yoruldum. Akşam oldu, yani hala sıcak dağılmadı. Evin içinde hiçbir türlü ifilti yok. Şu an size inanın evin içini gösterebilsem, babam şu odada, buranın yan odasında. Vantilatöre karşı oturdu, televizyon <laughs> izliyor. Salonda çocuklar, kayınvalidem, eşim hepsi bir koltuğa yattılar, klimayı açtılar. Onlar orada serinlemeye çalışıyorlar. <laughs> Yani hepimiz pertiz. Yani ben de şimdi hemen bir üzerimi değiştirmek istiyorum. Sonra da çocuklarımı yatıracağım. Size de dedim bir hayırlı geceler dileyeyim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.